İnşirah suresi gönülleri ferahlatan, bütün dertlere derman olabilecek bir suredir. Manası çok güzel, anlamlı bir manası var. Ee, özellikle sıkıldığımız, gönül, gönlümüzün daraldığı zamanlarda, zor süreçlerden geçiyorsak İnşirah suresini ara ara okuyabiliriz. Ezber biliyorsak ne güzel, bilmiyorsak internet üzerinden bakıp okuyabiliriz ara ara. Bakın manası Estaizu billah, elem neşrah leke sadrak. Yüce Rabbimiz tabi Peygamber Efendimiz'e hitaben, aslında bütün insanlığa hitaben, elem neşrah leke sadrak, biz senin göğsünü genişletmedik mi, rahatlatmadık mı? Çünkü gö- göğüsler, e, gönüller daralır, insanın kalbi daralır, insanın göğüs tarafı özellikle daralır, sıkılır. E, kişinin içi içine sığmaz, sıkıntıları olur. Fakat e, sıkıntıları olduğu için kendine o sıkıntılarına engel olamaz, kendine engel olamaz, bedenine engel olamaz. Ama tek açacak olan kimdir bu ayet-i kerimede? Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü açmadık mı, ferahlatmadık mı? Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ve biz o yükü ellezî enqadha zahrak, sırtını e, sırtına yük olan, belini büken o yükü almadık mı? Senden kaldırmadık mı? Sıkıntılarını senden almadık mı? Ve vada'na anke vizrakellezî enqadha zahrak. Çektiğin bütün sıkıntıları zaten biz biliyorduk. Ve rafa'na leke zikrak. Bütün bunların neticesinde, bütün bunlardan sonra artık Allah'a yönelerek, dünyaya, hayata anlam vererek, ahireti de önemseyerek biz senin şanını yüceltmedik mi? Fe inne ma'al usri yusra. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusra, yine tekrar ediyor. Her kolaylıkla beraber, inne ma'al usri yusra, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Yani hayatta hep zorluk olmaz. Hep dümdüz bir çizgi değildir. Eğer bir zorluk varsa bunun akabinde Allah bir kolaylığını verir. Zorluktan sonra bir kolaylık gelir. Zorluk ve iki, bir zorluk iki kolaylığa galip gelemez. E, hadisinde de zaten e, bir zorluktan sonra kolaylık gelir. Hayat hep dümdüz değildir. Bize buna dikkat çekiyor. İnne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab. Bir işi bitirdiğin zaman başka bir işle, başka bir işe başla. Boş durma. İbadeti, namaz kılıyorsun, duaya başla. Duayı, duayı bitiriyorsun, nafile ibadete başla. Ya da bir işte çalışıyorsun, çıktın başka bir işe başla. Matematik çalışıyorsun, geometriye başla, Türkçe'ye başla. Yani boş durmayın. Boş durmak bu ayet-i kerimede de öyle de anlayabiliriz yani. Boş durmayın. Hayat hayat boşluk kabul